Merhabalar herkese. Bugün çok beklediğim Temu alışverişini çekiyorum. Ee, böyle büyük bir Temu alışverişi yaptım. Eşim de yaptı hatta. Alışverişimizin bir kısmı geldi. Ben de e, video çok uzun olmasın diye bu gelen kısımlarla bir video çekmek istedim. Diğer kısımlarla da part ikiyi çekmeyi düşünüyorum. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi paketleri açalım isterseniz. Öncelikle bu gece lambasından, masa lambasından bahsetmek istiyorum. Ben gerçekten bunu çok beğendim. Böyle bir lamba arayışım vardı kendi komodinim için. Temu'dan baktığımda da bunu gördüm. Aynı zamanda malzeme kalitesi de çok iyi arkadaşlar. Böyle metal. Ee, şöyle göstereyim size. üç tane kademesi var. Gün ışığı, e, beyaz ışık, bir de böyle daha turuncu bir ışığı var bunun. Aynı zamanda hassasiyeti çok yüksek bir e, lamba. Şöyle alt taraftan da e, kademelerini ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten bunu çok beğendim. E, bunu bayağı öneriyorum. Böyle bir ihtiyacınız varsa kesinlikle Temu'ya bakmayı unutmayın Türkiye'den almadan önce. Bir de böyle bir gimbal aldık arkadaşlar. Gimbal ne derseniz tripod ama e, tripod gibi sabit kalmıyor. Böyle daha oynar başlı. E, atıyorum yürürken bir şey çekmek isterseniz o sarsıntıyı önlüyor ve e, tuşu var. Oradan döndürebiliyorsunuz. Pozisyonu ayarlayabiliyorsunuz. Yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Geçen yıl Türkiye'de e, bunun fiyatı beş bin lira falandı. Biz bu yıl e, o fiyatın onda biri fiyatıyla buna sahip olmuş olduk. Zaten kullandığım zaman e, size de haber vereceğim. E, YouTube'a da video çekerim zaten. Bahsederim yorumlarımdan. Ama şimdilik gerçekten güzel duruyor. Evet, böyle e, doldurulabilir Nespresso uyumlu kapsül kahve seti aldık. Bunu neden aldık derseniz Nespresso'ya uyumlu olmayan kapsül kahvelerimiz vardı. Onların da boşa gitmesini istemedik. O yüzden böyle bir set aldık arkadaşlar. İçinde metal kapsüller var. Ondan sonra üzerine böyle alüminyum folyoları var. Şu şekilde kaşığı çıkıyor kahveyi koymanız için. Bir de şu şekilde bir böyle ağırlık var diyeyim size. Kahveyi koyup yine böyle bastırmanız için bir ağırlık var arkadaşlar. Gerçekten bu da çok uyguna geldi Temu'dan. Aynı zamanda şöyle de yapabilirsiniz. Mesela normal filtre kahveniz vardır toz şeklinde. Yine bunun içine koyup böyle presleyip kapsül kahve makinenizde kullanabilirsiniz. Gerçekten bu da çok mantıklı. Aynı zamanda çevre dostu bir ürün. Bunlar da satılıyor yani Temu'da. Bir de e, leoparlı bir atkı aldım. Bakalım açalım nasılmış, çok merak ediyorum.
Oha, çok yumuşak. Böyle bir atkı. Şu şekilde diğer tarafı da böyle püskülleri var. Şu şekilde. Gerçekten ben bunu çok <laughs> beğendim. Aşırı yumuşakmış. Bayağı yumuşak yani. Çok şaşırdım. Geçer not aldı benden. Yine bu şekilde dörtlü gold metal kase aldım. Şimdi bunu da açalım. Bazılarını açmıştım merakımdan ama bazılarını sizlerle açmak istedim. O yüzden şu an açıyorum bunu da. Böyle tek tek sarılmış bu arada, paketlenmiş. Ay ben dörtlü demiştim ama pardon, üçlüymüş bu. Şu şekilde bakalım. Hmm. Gayet kaliteli arkadaşlar. Çok beğendim. Mesela bunu normal e, yemek sunumlarınızda da kullanabilirsiniz ya da ev dekorasyonunda da kullanabilirsiniz. Gayet çok kullanışlı ve kaliteli. Aynı zamanda paslanmaz çelikti. Bu şekilde e, yine kaçlıymış bu? Beşli. Beşli servis gereci aldım. Bunlar da gold. Eğer siz de benim gibi sunum yapmayı seviyorsanız kesinlikle bir Temu'ya bakabilirsiniz. E, bunlar da paslanmaz çelikti bu arada. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde. Şöyle bir tanesini açalım mesela. Hmm. Gerçekten kaliteli. Evet, gerçekten ben bu sete bayıldım. Hayran kaldım. Umuyorum ki uzun ömürlü olur. Zaten arkasında da paslanmaz çelik yazıyor bu arada. Ben bu setlerden bir tane daha aldım. Yani iki set aldım ama birini size hediye etmek istiyorum. Eğer bu hediyemi kabul ederseniz yapmanız gerekenler YouTube kanalıma abone olmak, bu videoyu beğenmek ve yorumlar kısmında size ulaşabileceğim bir belki Instagram hesabınız olabilir ya da Instagram hesabınız yoksa mailiniz olabilir. O şekilde ulaşabileceğim bir iletişim adresinizi bırakmanızı istiyorum sizden. E, Aranızdan gerçekten birisine böyle hediye etmek istiyorum. Benden bir hediye olmuş olsun. O şekilde e, yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyorum. Evet, bu şekilde iki tane doldurulabilir parfüm şişesi aldım. Bir tanesi böyle büyükken bir tanesi daha küçük. Parfümlerinizi yanınızda taşıyorsanız siz de benim gibi aynı zamanda kendinize ağırlık etmek istemiyorsanız bu küçük boyları gerçekten çok mantıklı ve aynı zamanda çok şık duruyor. Bu normal bildiğimiz e, doldurulabilir şişelerden çok çok farklı gerçekten. Akıtmıyorsa gerçekten yedeklerim bunları.
Bu şekilde bir şarap tıpaçı aldım. Şarap şişesi tıpaçı aldım. Ee, böyle açtığınızda geri mantarı sokmak belki zor olabiliyor. Ya da e, daha şık durmasını istiyorsunuz sunumlarınızda, sofralarınızda. O yüzden bu şekilde bir geyik tıpaçı aldım. Aynı zamanda bir de şöyle bir şey aldım. Üzerinde e, şarap var, üzüm var, B var. E, ismimin baş harfi. Bunu da mesela şişeye takabiliyorsunuz ya da anahtarlık olarak kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir yere takabiliyorsunuz. Ben sanırım anahtarlık olarak kullanacağım. Bu da bayağı uygun fiyata geldi. O yüzden ekledim bu arada sepete. Evet, yine şimdi birkaç minik alışverişimiz daha var tabii. E, minik derken boyutsal olarak onlardan devam ediyorum. Bu şekilde bir e, ateş ölçer <laughs> aldık. Isı ölçer diyeyim ya da ateş ölçer değil de ısı ölçer diyelim. Biz yoğurdumuzda kendimiz mayaladığımız için e, orada kullanmak için aldık. Aslında ben almadım bunu, eşim aldı. Parmağımızı sokuyorduk çünkü e, hep. O da bunu önlemek için böyle bir ısı ölçer aldı ama ben buna güvenebilir miyim bilmiyorum. Sanırım ben yine parmağımla ısısını kontrol etmeye devam ederim diye düşünüyorum. Ondan sonra hemen bu şekilde dokunmatik bir ışık aldık. Bunu e, atıyorum dolaplarınızın karanlık noktalarına monte edebilirsiniz ya da mutfağa ya da yatak odası, yani istediğiniz her yere monte edebilirsiniz. Şu şekilde dokunmatik bu da. Bir de gerçekten e, hayat kurtaracak e, ayak petleri, ayakkabı petlerinden aldık. Bunu şöyle oldu. Benim bir ara ayağım, yeni aldığım ayakkabı benim ayağımı vurunca baya böyle kanattı falan, yüzdü. Eşim Temu'dan e, bunları bulmuş. Şu şekilde üç farklı rengini almış. Bunları ayakkabının arkasına yapıştırıyorsunuz ve e, ayağınızı vurmanızı önlüyor. Gerçekten e, çok basit ama hayat kurtaran bir şey bu arada. Denedim. E, gerçekten testten geçti. Bu şekilde yine e, eşim bunları bulmuş Temu'da. Şu şekilde bavul organizerleri almış. Bunlar da yani bayağı uygun fiyatlı şeylerdi arkadaşlar. Şu şekilde fileli. Hemen göstereyim size en azından fikir olması açısından. Şöyle içinden de bayağı bir sürü bir şey çıkıyor. Şöyle şu şekilde. Ve en büyüğü bu. Gerçekten çok komik bir rakama aldı bunu, onu hatırlıyorum. Bu da bayağı iş görecek. Şimdi e, bir diğer favori ürünüm şu şekilde masaüstü vantilatör. Ama bunları benzerlerinden ayıran nedir dersen hemen gösteriyorum.
Ben bir tane kullanıyordum aslında. Onu laptopuma, e, laptopuma böyle U S B girişi vardı. Takıyordum. Hani bazen ofis çok sıcak oluyor. Kışın bile. E, böyle klimalar çok fazla çalıştığı zaman e, bayağı darlanıyorum ofiste. Onun için ben tekrardan bu mevsimde yine bunu <laughs> almak istedim. Temu'dan böyle araştırırken de bunu gördüm. Arkadaşlar şimdi bunu hemen size göstereceğim. Şu şekilde bunu koyuyorsunuz. Ama hiçbir şeye takmanıza gerek yok. Ne U S B, ne kablo, ne pil. Çünkü bu şarj edilebiliyor. Şu şekilde açıyorum. Şuradan açıyorsunuz arkadaşlar. Şu an birinci kademede. Şöyle iki, üç, dört. dört kademesi var. Ve ben buna hayran kaldım. Gerçekten çok güzel. Ve çok ses çıkarmıyor da. Yani şöyle iki bile yetiyor ya. üç dört biraz fazla. Ama çok güzel. Ben bunu her yerde gezdirmeyi düşünüyorum. Hatta belki bundan bir tane daha alırım. Bence siz de kaçırmayın. Çok güzel. Bu şekilde e, L E D bir projeksiyon ışığı aldım. E, bu da aşırı uyguna geliyordu. Sanırım kuponla aldım ben bunu. O yüzden Allah böyle kumandası da var. E, bunu hiç açmadım bu arada. İçinde pil var mı yok mu onu da bilmiyorum. Ya da bu şarjlı falan mı acaba? Muhtemelen şarjlı olması lazım. Şu şekilde üzerinde e, görüyorsunuz ışıklar oluyormuş. Yani odaya böyle farklı ışıklar vuruyormuş. Sanki böyle Samanyolu galaksisindeymişiz gibi. Bakalım bunu da deneriz sonra. Şimdi böyle bir ürün aldım. Bunu kesin Ikea'da görmüşsünüzdür. Bu tarz bir ürün Ikea'da da var. Ama sanki onunki daha küçüktü ve orada gümüş var. Ee, silver olan yani. <laughs> Benim bu gold aşkım nereden geliyor bilmiyorum ya. Gerçekten. Şu şekilde ben gold aldım arkadaşlar. Ee, bu ne derseniz kaşıklık. Yemeği yaptığınız atıyorum. Kaşığı şu şekilde koyuyorsunuz buna. Hani ne gerek vardı ben de bilmiyorum. Ama muhtemelen uygun fiyatlıydı diye düşünüyorum. O yüzden ekledim sepete. Bu şekilde şu şeyini de göstereyim, kasesini, tabağını. Gerçekten bu da şıkmış. Bayağı şey duruyor ya. Böyle ağır kaliteli bir ürün olduğu belli. Bir de böyle bir ürün aldım. Muhtemelen e, bunu da yine indirime falan gördüm diye düşünüyorum. Ya da böyle e, şeyi doldurmak için aldım sanırım. Şu şekilde bunu da size hemen göstereyim.
Bu da böyle bu şekilde tabak oluyor arkadaşlar. Deri bir tabak oluyor. Aslında çok şıkmış bu arada. Rengini falan da beğendim. Böyle masanız üzerine koyabilirsiniz ya da vestleriniz üzerine, ayakkabıların üzerine. Anahtarlarınızı, gözlüklerinizi, bilimum ufak şeylerinizi böyle bunun üzerine koyabilirsiniz. Ben bunu beğendim. Evet, geldik son ürünümüze. Bu küçük bir şemsiye. Ben böyle küçük bir şemsiye istiyordum. Çünkü kışın yağmurun ne zaman yağacağı belli olmuyor. Ya da yurt dışı seyahatlerinizde biliyorsunuz ki Avrupa'ya vesaire çok yağmur yağıyor. O yüzden bunu yanınıza direkt taşıyıp öyle durumlara karşı önleminizi almış olabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Rengi yeşil. Şöyle küçücük bir şey zaten. Bir de U V koruması da varmış bunun. Evet, bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel. Zaten böyle kalın, içi siyah, belli yani U V filtreli olduğu. Bu şekilde mini minnacık bir şemsiye aldım. Mini minnacık derken kapladığı alan minnacık ama genişliği o bizim kullandığımız şemsiyeler gibi. Bunu da beğendim. Gayet kullanışlı bir ürün. Temu alışverişimin sonuna geldik. Daha doğrusu bir kısmının sonuna geldik. Daha yolda olanlar var. Onlar geldiğinde de ikinci parti çekmeyi düşünüyorum dediğim gibi. Umarım aldığım şeyleri beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Hatta çekiliş demeyeyim de minik bir hediye vermek istiyorum. Onu istiyorsanız dediğim gibi katılmayı unutmayın. Kanalıma abone olun, yorum yapın, beğenin. Gerçekten beni bu şekilde desteklemiş oluyorsunuz ve ben de bu şekilde motive oluyorum. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.